Ne var lan?
Diyelim ki işte bir tartışma ortamı, adam arabadan çıktı ya da bir şekilde şöyle koşa koşa üstünüze doğru geliyor.
Canlandıralım. Yok, biz canlandıralım ya.
Ha, pardon.
Aynen.
Koşa koşa üstünüze geliyor. Ha, böyle bir pozisyon.
Böyle bir pozisyon. Evet. Gerçek sokak saldırısı.
Şimdi bu noktada adamı durup hani bir karşılamak mı daha mantıklı yoksa yana kaçıp öyle mi?
Evet. Sen aslında bana burada bir strateji soruyorsun.
Aynen öyle.
Tamam. Şimdi bu noktada yapılacak şey belli. Az önceki davranışımın temel sebebi psikolojik hakimiyet problemi var. Rakibim agresif bir şekilde üstüne gelince ben de bundan etkileniyorum. Etkilenince sen ne diyorsun lan gibi bir agresyonla giriyorum. Ne var lan? Tek yapman gereken aslında çok basit bir şekilde rakibin atak hattının dışına çıkmak. Şimdi bulduğum pozisyon bu. Bir, buradan çek, indir ve vur gibi. Bir başka pozisyon mesela şu olabilir. Arkadan dirseğini zayıf nokta olduğu için eklem yerinden basarak rahatlıkla arkaya çevirebilirsiniz. Üçüncü alternatif bir gel bam! Buradan vurdular 1, 2, 3 şeklinde hassas bölgelere vurarak bitirebiliriz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz hocam, sağ olasın.
Tekin Gültekin, Kaan Işık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Naci Kesener. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.